Minişlerin 2023'teki halleri. İyi seyirler.
İyi seyirler. Ay. Bu ne be? 2000. Ama neyse hemen geçeyim. Ay. Ne güzelim. Ay. Gideyim bari.
Kitty. Ah, burası da neresi böyle? Ah. Kitty ne kadar çirkinsin. Kendim yani. Ah. Dur. 2021, 2023. Ha. Geçeyim. İnanmıyorum. Çok güzel olacakmışım. 2023'ü sabırsızlıkla bekliyorum. Şuradan bir yol var. Oraya gideyim.
Peri. Ay. Anam. Burası neresi? Neyse ben geçeyim. <gasps> Aman Allah'ım ne güzelim. Yaşasın.
Simli. Ay. Bura nere böyle? Ay şuna bak şu ördeğe. Biraz oturayım. Ay kapı çok güzel görünüyor. 2020, 2023. 2023'teki halim nasıl olacak acaba? Dur geçeyim. Niye böyle boş boş durdum ben? Herhalde işe yaramadı. Değişmemi bekledim. Bir daha yapayım. Dıt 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 dıt. Ay inanmıyorum, sesim değişik. <gasps> Oh, harika görünüyorum. Ben böyle mi olacakmışım? Ya ben eski halimi çok seviyorum. Ben eski halime döneceğim.
Ay. Ay. Ne güzel bir yer. Neyse geçiyorum. Yaşasın. Galaksi oldum. Yaşasın.
Ah, koltuğa geldim. Ay canım koltuğum. Oy. Bakayım hemen değişeyim. Ah, arkadaşlarım anlattı zaten bana. İnanmıyorum. Galaksiyim. Ben böyle gideceğim.
Ay. Ay. Hemen geçeceğim. Yaşasın. Ne güzelim. Yaşasın. Neyse ben de şuradan yola devam edeyim.
Arkadaşlar videomuzu beğenenler abone olup like atmayı unutmasın. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.